Efendim merhabalar. Herkese güzel bir akşam diliyorum. Videolarımla geri döndüm. Bundan sonra bol bol video çekeceğim. Geldim yani, o moda geldim. Berlin üç gündür otuz derece. Galiba böyle bir şeye ihtiyacımız varmış. Aylardır evdeyiz. Aylardır hava kapalı. Aylardır haberler iğrenç. Bir de üzerine depresif müzikler dinliyorum. Depresif kitaplar okuyorum. Alkol. Birazcık fazla dadandık alkole. Birkaç gündür tertemizim. Gerçekten rahatladım. Depresif insanlar da var etrafımızda. Yani etrafımda yok da nasıl anlatsam? Ya ne bileyim, bir müzisyen arkadaşımın yaşadığı çile ya da işsiz bir arkadaşım, öyle şeyler, hepimizdeki şeyler yani. Böyle bir şey yani, insan etkileniyor. Ailesinin, akrabalarının, işte yani çok zor durumda insan var. Ben yalnız başıma olduğum için ben zaten yemek falan da hani öyle çok arayan birisi. Yani ben çok az parayla geçinebilen bir insanım. Öyle alıştırdım kendimi yani. Küçük yaşta gurbete geldiğim için yani öyle sigara içmem, alışkanlığım yoktur benim. Benim tek yani zaafım yani içki içmeyi severim. O da vücut iflas ediyor bir yerden sonra. Mesela alkolizmle ilgili bir şey söyleyeyim size. Sosyal hayat tetiklemezse kimse alkolik olmaz. Yani vücut bir süre sonra istemiyor onu. Ben de hep öyledir yani. Böyle birkaç hafta abartırım, üç ay hiç içmem falan öyle. Yani o yüzden o bir gider gibi olmadı hiçbir zaman. Gider kalemi olmadı yani. Özellikle Almanya'ya ilk geldiğimde çok çalıştığım zamanlarda bir de fit olmam gerekiyordu falan. Sağlıklı olmam gerekiyordu. Hiç öyle kullanmadım yani. Yani böyle küçük yaşta gurbete düşünce hayatını iyi planlıyorsun. Yani böyle annen baban olduğu zaman ya da arkanda güvenebileceğin hanımın, beyin, eşin falan olduğu zaman ya da işte bir kendin de bir ekonomik olarak bir güç elde etmiş olabilirsin. İnsan daha çabuk salıyor ama yani yaşamı salıyor. Ama onun dışında sürekli bir teyakkuzdasın. Yoksulluk sağlıklı bir şey. Bakın vallahi yoksulluk sağlıklı bir şey. Tabii ki şey değil yani, gıdaya ulaşamamaktan bahsetmiyorum. Gerçek bir endişe, o tedirginlik, o yarının ne olacağını bilememek çok lezzetli bir şey yani. Lezzetli derken çok çok tatlı bir duygu yani. Diğer türlü bir boşluktasın. Böyle bak ben, ben görüyorum yani öyle insanlar böyle ne yapacağını bilmiyorlar. Benim de öyle dönemlerim oldu. Yani kendimi çok böyle güvende hissettiğim zamanlar ben de böyle çok mutsuzdum yani. Hayat gerçekten bir mücadeleyle güzel. Belli bir noktaya kadar yani, nasıl söyleyeyim, iş yerinde mobbingden bahsetmiyorum. Ya da ne bileyim yani evde adam şiddetinden bahsetmiyorum. Ya da ne bileyim savaş olan bir ülkede yaşamaktan bahsetmiyorum. Demokratik, düzgün, hukukun olduğu bir ülkede belli bir mücadele, belli bir efor insana iyi gelir. İyi geliyor yani. Nereden bu konuya geldim bilmiyorum ama güzel söyledim bence yani. Kalbimden bunlar geçiyordu. Şimdi geçen bir videomu sildim. Orada bir şey söyledim ben. İnsanlar onu anlamadı. Orada anlatmak istediğim şuydu. Hayat çok zor hocam. Ya şöyle zor. Gelecekle ilgili güzel. Gelecekle ilgili ben mutluyum yani, sıkıntı yok yani. Yani yaşayacağız, güzel şeyler olacak. Ama geçmiş on beş seneyi yaşamam, yaşayamam yani aynısını. Çok zor. Çok zor hocam. Bile bile yaşayamazsın. Yani yaşam, gelecekle ilgili yaşam karanlık bir tünel. Yani böyle görmeden gittiğim bir yer, hiçbir şey bilmiyorsun yani. Karşına ne geleceğini bilmiyorsun. Az önce parkta yürüyordum. Alman bir kız çocuğu paten sürüyor. yedi sekiz yaşında yani. Ayağımın üstünden geçti. Nasıl acıyor biliyor musun? Belki de kırılacaktı yani. O pateni binen o, benim ayağım kırılacak. Geldi üstünden geçti. Bir de böyle geliyor falan. Şimdi bak aynısı Alman'a yapılsa sigorta migorta seni avukata verir. Ben çocuktur dedim ya, tamam şey değil falan. Nasıl acıyor yani? Durduk yere. Yani önemli değil. Üç güne geçer de. <laughs> Çok neyin ne olacağı belli değil yani.
Almanya ile ilgili önce başlayayım. Buradaki durumumuz ne? Vallahi hocam pandemi süreci bana şunu öğretti. Herifler zengin. Herifler gerçekten zenginler ya. Abi herkes mutlu. Yani şu pandemi süreci Almanya'da halkın büyük kısmı için, yani mülteciler, yoksul insanlar, işte şiddete uğrayan kadınlar, işte onları söylemiyorum yani. Kargo elemanları, gastronomide çalışanlar, servis yapanlar, işte bisikletle yemek dağıtan, onları söylemiyorum yani. Ortalama Alman'ın cennet gibiydi yani yaşantısı burada pandemi süresince. Bütün giderlerini devlet karşıladı. İş yerleriyle ilgili zararlarını devlet ödedi. Aşı ile ilgili bir endişe yok zaten. İnanılmaz bir aşı bolluğu aslında var. Eleman yok. Yani eleman yok ama yani. O doğru. Sadece doktorlar aşı yapıyor ve hemşireler ama yani onun dışında böyle bir yani şunlara da öğretelim aşı yapsın falan gibi bir buna cesaret edemezler yani, burada çok önemli bu. Ya tabii böyle para sayma makinesinde para saymaya alışık olan iş adamlarına sormayın. Onlara sorarsanız Almanya'yı yerin dibine gömer yani. Çünkü alışmış. Para saymaya alışmış. Bu aralar para sayamadı. Yine devlet verdi ama o işte giderlere gitti falan. Hani o ekstradan karı edemediler. Öyle iş adamlarıyla da konuşuyorum. Yani iş adamı diyorum çünkü kadın iş kadını konuşmadım. Hep böyle heriflerle konuşuyorum. Hepsinin morali bozuk. İyi oldu. Bu egolu heriflere çok iyi oldu. Fırça atacak adam bulamıyorlar. İş yerlerinde böyle o mobbingi yapamıyorlar. Süper oldu yani bence. Sendromlu genel müdürler vardır ya böyle insanlara hayatı dar eden. Home office'te onlar belli bir yere kadar mobbing yapabildi. Özlediler tabii ofis ortamında. <laughs> Gördüler. Çünkü herkes evine kapanınca ruh hastaları. Şimdi bir insan yalnız başına bir eve kapanıyorsa onun kendiyle ilgili bir sorunu yoktur. Onun toplumla ilgili sorunu vardır. Şimdi Freudçular buna kızacak ama bence öyle. Yani insanın kendiyle ilgili bir sorunu varsa yalnızlığı sevmez. İnsanın toplumsal meselelerle ilgili, insanlarla ilgili sorunu varsa yalnızlığı sever. E bu süreçte yalnız kalmak kendiyle ilgili sorunu olmayan insanlara iyi geldi. Ama kendiyle ilgili sorunları olan ve bunun acısını başkalarından çıkaran narsistler perişan oldular. Beter olsunlar zaten. Almanya'da durum bu hocam. Almanya'da aşılar devam ediyor. Yani muhtemelen herkes aşılayacaklar bu sene. İşte bir milyar sekiz yüz milyon aşı daha BioNTech'ten sipariş vermiş Avrupa Birliği. Bu ne demek? Her şey daha henüz yeni başladı demek. Daha önümüzde yol var. Yani ben birkaç sene sonra ancak normale döneceğini, hani bu aşı satın almalarından falan onu anlıyorsun yani. Şimdi birinci dozu olduk, ikinci dozu olacağız, üçüncü dozu olmamız lazım, dördüncü dozu olmamız lazım. Ya da korona olanlar birinci doz sayılıyor. İkinci dozu olacağız, üçüncü doz, yani altı ayda bir bu aşıyı yapmaları lazım. Yoksa mutasyonlar falan filan, virüs gelip vücudu ele geçiriyor. Almanya'da bu. Türkiye'ye baktığımda ise şimdi böyle gündelik haberlerle ilgili hani onu zaten herkes anlatıyor, ona girmeyeyim. Ama bir şey fark ettim. Herkeste böyle bir şey havası var, böyle bir bahar havası. Mevsimsel olarak söylemiyorum. Bunlar gidiyor. Başımızdaki bu herifler gidiyor. Valla bana hiç gidiyorlar gibi gelmiyor. Yani böyle hani şöyle bir şey var mesela, anketler yayınlanıyor. İşte bugün Ekşi Sözlük'te başlık gördüm. Bilmem kaçıncı Cumhurbaşkanı Kemal Kılıçdaroğlu falan. Yani gerçekten şunu zannedenler var. Seçim olacak. Baştakiler, şimdiki baştakiler kaybedecek. Sonra diyecekler ki helal olsun, bizi yendiniz. Hadi görüşürüz.
Böyle olacağını zannediyorlar. Ya böyle olacağını zannediyorlar ya. Ya siz hocam hiç mi ders çıkarmıyorsunuz geçmişten? Hiç böyle ol- olabilir mi yani? Ya çatışmasız bir gidiş mümkün mü sizce bunlar için? Abi adam bir parti devletine çevirmiş orayı. Milyonlarca insanı finanse ediyor. Parayı zaten o yönetiyor. İş dünyası yani genel itibariyle onun yanında. Medya genel itibariyle onun yanında. Derin devlet diyorlar, mafya diyorlar, asker diyorlar, savcı diyorlar. Hepsi onun yanında. Sen bu şartlarda demokratik yollardan biz bunları indireceğiz diyorsan sen bunlara çalışıyorsun abi. Ya çok safsın ya da bunlara çalışıyorsun. O kadar kolay gideceklerini sanmayın. Yok Biden geldi gidecekler. Yok Avrupa, valla hepsi bunların yanında hocam. Çünkü bunlar ne yapıyor biliyor musunuz? Avrupa'nın ve Amerika'nın istediğini yapıyor. Kendi halkının rızkını on milyona yakın mülteciyle paylaşıyor. altı yedi milyon diyorlar ama bence on milyon mülteci var Türkiye'de. Ya da olacak yakın bir zamanda falan. Avrupa daha ne ister? Amerika Birleşik Devletleri daha ne ister? Otoyolların paralı, feribotların paralı. Alkolde dünya liderisin vergide. Sigarada dünya liderisin vergide. Genel olarak vergide zaten özel tüketim, yani arabada, marabada, telefonda, şunda, bunda, faizlerde, dövizlerde, kurlarda her neyse dünya lideriz. Bunu kim ödüyor? Bebeklerin yiyemediği mama, çocukların kullanamadığı bilgisayar, ebeveynlerin binemediği araba, bedava geçemediğin otoyol, belli bir kapasite geçiş olmayınca farkını ödediğin köprü. Yani neden avantajlı değil de dezavantajlısı mı söylediğim şeylerde? Çünkü yanlış yönetildiğinden dolayı borçlusun ya da her ay belli bir faiz ödüyorsun yabancı yatırımcıya şuna buna. Ve sadece bizim ülkemizde şöyle bir şey oldu. Turistlerin göreceği herkesi aşılayacağız dediler. Bak bunu Hindistanlılar bile demedi. Pakistanlılar bile bunu demedi. Mısır'a darbe var Mısır'da. Darbe yaptı geldi herif. Böyle bir şey söylemedi. Halkının onurunu hiç kimse bu kadar kolay heba etmedi. Ne kadar kötü bir duygu değil mi? Yani hocam şunu diyeceğim. <laughs> Dünya zaten kötü bir yere gidiyor. Her yerin bir milliyetçisi var, muhafazakarı var. Çoğunluk şovenizm var her yerde. Yani Almanya'da Almanlar, Macaristan'da Macarlar, Amerika'da beyazlar, Türkiye'de Türkler ve Müslüman, Sünni Müslümanlar falan. Bunları her yer için söylüyorum. İndirmek zaten zorken bizim gibi demokrasinin rafa kaldırıldığı yerde işte bunlar seçim olacak, kaybedecekler, bizi tebrik edecekler. Biz oradan devam edeceğiz. Tam burada bir hareket yapmak istiyorum ama terbiyem var. Bence neden bu kadar kafası çalışan insanın, zenginin, menginin, okumuşun apar topar kaçtığını ya da kaçmak istediğini bir araştırın. Bu insanların ortak özelliğini söyleyeyim mi size? Tarih bilmeleri. Biraz negatif bir video oldu, kusura bakmayın ama uzaktan bile davulun sesi hoş gelmiyor maalesef. Hoşçakalın.